Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine genel tekrar videolarıyla beraberiz. Bugün yine ÖSYM'nin çok fazla üzerinde durduğu bir konu olan dünyada yağışın fazla ve az olduğu alanlara hep birlikte bakacağız. Şimdi öncelikle konu anlatımına geçmeden önce şu bilgiyi vermek istiyorum. Unutma, mavi yerler yağışımızın fazla olduğu yerler, kırmızı yerler ise yağışımızın az olduğu yerler olacaktır. Evet, ilk başta yağışın fazla olduğu yerlerden başlayalım. İlk önce özellikle Güney Amerika kıtasında yer alan Amazon havzasında, yani Brezilya'da yağışın fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. Zaten burada ekvatoral iklim hakimdir ve her mevsimde yağışlıdır, unutmayalım. Yine Afrika kıtasına baktığımızda bir diğer ekvatoral iklimin gözüktüğü yerlerden biri olan Kongo havzasının karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Yine ekvator çizgisi üzerinde olan adalar Endonezya, Malezya ve Filipinler'de de yine yağışın fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunun yanında özellikle muson iklimine bağlı olarak Hindistan, Çin, Bangladeş ya da bölge olarak Güneydoğu Asya'da da yağışın fazla olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat edelim. Yine Kuzey Amerika kıtasına baktığımızda özellikle Kanada'nın batısı ve Avrupa kıtasına baktığımızda ise özellikle Kuzeybatı Avrupa dediğimiz kısımda da yağışlar fazla. Ayrıca unutmayalım, dikkat edelim. Hem Kuzeybatı Avrupa'da hem de baktığımızda Kanada'nın batısında ılıman okyanusal iklim hakimdir deriz. Ki ılıman okyanusal iklimde de her mevsim yağış vardır. Dikkat edelim. Şimdi bir de tabii ki de bu alanlar arasında ya da dünyada en fazla yağış alan yer neresidir diye bir soru gelirse karşımıza, unutmayalım, cevabımız Hindistan'ın Assam bölgesinde yer alan Cherrapunji kasabası olacaktır. Tekrar ediyorum, dünyada yağışın en fazla olduğu yer Hindistan'ın Assam bölgesinde yer alan Cherrapunji kasabasıdır. Yıllık yağışı yaklaşık olarak 12.000 milimetre civarındadır diyebiliriz. Şöyle bir kıyaslama yapabilirsin. Türkiye'de yağışın en fazla olduğu yer Doğu Karadeniz, özellikle de Rize Artvin dolayları. Burada yıllık yağış 2000 milimetre ama Cherrapunji'de yıllık yağış 12.000 milimetredir. Yani Türkiye'nin en fazla yağış alan yerinden tam, unutmayalım, 6 kat daha fazla yağış alır diyebiliriz. Unutmayalım, dikkat edelim. Buralar dünyada yağışın fazla olduğu alanlardı. Şimdi gelelim dünyada yağışın az olduğu alanlara. Arkadaşlar burada da ilk önce bahsetmemiz gereken yerlerden bir tanesi tabii ki de yine Kuzey Amerika kıtasında yer alan Alaska ve Kanada'nın kuzey kesimleridir diyebiliriz.
Yine Grönland Adası, yine İskandinav Yarımadası veya Asya'nın ve Rusya'nın kuzey kesimlerinde de yağış azdır derim. Burada şuna dikkat edelim lütfen. Sorularda çıkabiliyor. Alaska, Kanada'nın kuzeyi, Grönland, İskandinavya, Asya veya Rusya'nın kuzeyinde tundra iklimi hakimdir. Ve şuna da dikkat edelim. Mutlak nem az olduğu için buralarda yağış miktarı azdır diyebilirim, unutmayalım. Yine yağışın az olduğu yerlerden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin iç kesimleridir diyebiliriz. Burada özellikle Nevada çölünün olduğunu unutmayalım ve Arizona çölünün olduğunu unutmayalım. Yine Kuzey Afrika'ya baktığımızda Kuzey Afrika'da da malumunuz Sahra çölü vardır. Cezayir'in olduğu kısımlar, buralarda da yağış azdır derim. Yine özellikle Arabistan Yarımadası'nda Arap çöllerinin yer alması burada da yağışın az olmasına neden olmuştur derim. Bunun yanında Orta Asya'nın iç kesimlerinde de yağış azdır. Çünkü burada da Gobi gibi, Taklamakan gibi, Kızılkum gibi, Karakum gibi çöller yer almaktadır diyebiliriz. Yine Güney Amerika kıtasına baktığımızda özellikle Orta Şili, Atakama Çölü'nün olduğu yerler yağışın az olduğu yerler arasındadır. Yine Güney Afrika'nın batı kısımları, özellikle de Namib ve Kalahari çöllerinin yer aldığı kısım yağışın az olduğu yerler arasındadır. Yine özellikle Avustralya'nın batısı ve iç kısımlarında da çöllerin yer alması burada da yağışın az olduğunun bir göstergesidir diyebiliriz. Hatta burada özellikle Gibson gibi, Büyük Victoria gibi, Büyük Kum Çölü gibi çöllerimiz yer almaktadır diyebiliriz. Hatta ÖSYM Avustralya'nın batı ve iç kısımlarına çok önem vermekte. Neredeyse her yıl haritalı sorularında burayı göstermektedir ve buranın çöl olduğunu, yağışın az olduğunu asla unutmuyoruz. Dikkat edelim. Peki sence dünyada yağışın en az olduğu yer neresidir? Arkadaşlar unutmayalım. Dünyada yağışın en az olduğu yer Atakama Çölü'dür diyebiliriz. Unutmayalım. Şimdi biz burada dünyada yağışın nerelerde fazla, nerelerde az olduğunu söyledik. Arkadaşlar ÖSYM buraya önem veriyor ama sana sorularda direkt şunu sormuyor. Yani nerelerde yağış fazla, nerelerde az ya da sana bir harita verip burada yağış fazla mı, burada yağış az mı diye sormuyor, asla unutma. Sana burada ne soruyor? Şunu soruyor. Dikkat et lütfen, unutmayalım. Yine bir FYL diyoruz. Yani farkı yaşamak lazım.
Unutma, yağışın fazla olduğu yerlerde kimyasal çözünme gözükür. Yağışın az olduğu yerlerde fiziksel ya da mekanik çözünme gözükür. İşte sana ÖSYM'de bunu soruyor. Diyor ki nerelerde kimyasal çözünme ya da kimyasal ayrışma gözükür diyor. Nerelerde fiziksel ya da mekanik ayrışma gözükür diyor. Unutma, yağışın fazla olduğu yerlerde kimyasal çözünme, yağışın az olduğu yerlerde fiziksel ya da mekanik çözünme gözükür diyeceğim. Lütfen bunu unutma. Sana ÖSYM kesinlikle çözünme türleriyle bağlantılı olarak yağışı soracaktır. Dikkat et. Hatta şöyle bir bilgi daha verelim. Kimyasal çözünmede toprak oluşumum hızlıyken fiziksel ya da mekanik çözünmede toprak oluşumunda yavaştır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, dünyada yağışın fazla ve az olduğu alanların genel tekrar videosunu da burada bitirmiş oluyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutma. Kendine iyi bak, çok iyi çalış. Sınavında başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.